Hospitadent müessesesine eşimin vasıtasıyla, eşimin bir hanım arkadaşı vasıtasıyla tanıştım. Ve buradaki tedavi sisteminden oldukça memnun kaldım.
Çok rahat bir implant tedavisi gördüm. Şimdi çok rahatım, rahat yiyebiliyorum. İki taraflı için yiyebiliyorum. Çok memnun kaldım. Herkese de tavsiye ederim.
Burada tedavi olmaktan çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim.
Burada güzel bir fleksibil çalışma var. Bu hakikaten sevindirici bir olay.
Hospitadent çalışanlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Sevdiklerime ve arkadaşlarıma mutlaka tavsiye edeceğim. Çünkü hiçbir sorun yaşamadım, çok memnun kaldım ve tedavi sonrasında da hiçbir şekilde ekstra bir durum söz konusu olmadı.
Tabii ki kimse dişçi koltuğuna oturmak zorunda kalmasın ama öyle bir durumda kesinlikle tavsiye edeceğim ilk kurum Hospitadent.